Cihan, ben çıkıyorum. İlaçlarım burada. Bırakıyorum, öğlen bunları al, tamam mı?
Tamam. Esra, bir saniye otursana, bir şey söyleyeceğim.
Söyle. Söyle.
Bugün işe gitmesen, ha? Bak çok ağrım var benim.
Cihan, gitmem lazım. Çok önemli bir dosya üstündeyiz çünkü. Ne yapıyorsun ya?
Düğünümüzden beri ilk kez dün gece beraber uyuduk. Buna da şükür.
Cihan, yüz göz olmanın hiç zamanı değil. Dün gece birlikte uyuduk çünkü elime yapıştın, bırakmadın, ben de uyuyakaldım. O kadar.
Elimde değil be kızım. Çok özlüyorum seni.
Yapma abi. Yapma. Aldattın sen beni. O kadını da özlüyor musun böyle? Ha?
Yine başa döndük değil mi? Ya aldatmadım ben seni. Arkadaş kurbanıyım ben. Şaka yaptılar bana. Başka kızlara baktıysam gözüm çıksın be kızım.
Tamam. Tamam ya. Cihan, ben buradaysam sadece sana olan vicdanım yüzünden. Anladın mı? Sen iyi olana kadar elimden geleni yapacağım. Ama o kadar. Sonrasında yokum, onu bil.
Esra.
Ne?
Beni camdan aşağı attığın halde kimseye bir şey söylemedim. Kaza dedim. Sırf seni sevdiğim için.
Yapma ya. Ne demeye çalışıyorsun sen? Söyle.
Yanlış anlama. Sana olan aşkımı anla diye söylüyorum.
Ben gidiyorum Cihan. Bir şeye ihtiyacın olursa ararsın. Ama gerçekten bir şeye ihtiyacın olursa.